Protestocu gruplar akşam saatlerinde Dolmabahçe'de toplandı. Başbakanlık ofisini koruyan polisle çatıştı. Polis yine çok sert müdahale etti. Biber gazı ve tazyikli su sıktı. Onlar da 3 ayrı noktaya barikat kurarak beklemeye başladı. Bu arada protestocular bir dozeri ele geçirdi. TOMA yani toplumsal müdahale aracına doğru ilerlemeye başladılar. Ancak kendi kurdukları barikata takıldılar. Çevik kuvvet de yoğun şekilde biber gazı atarak grubu uzaklaştırdı. Dozeri geri aldı.
Beşiktaş'ta her yerde benzer görüntüler var. Öylesine bir duman bulutu var ki bakın gökyüzüne kadar yükseliyor.
Bu görüntülerde Beşiktaş'tan bir çevik kuvvet polisi bir evin penceresinden içeriye biber gazı atıyor.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor. Eve sıkıyor bak.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi uzaklaşıyor.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor. Eve sıkıyor bak. Eve sıkıyor bak. Bak eve sıktı, gördün mü? Evin içine sıktı.
Of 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 of.
Bir başka görüntüde ise oturan bir eylemci biber gazı kapsülüyle vuruluyor, yere düşüyor. Arkadaşları taşımak için uğraşırken bir kez daha vuruluyor, yuvarlanıyor. Ama polis durmuyor, bu kez taşıyanları hedef alıyor.
Of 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 of.
Bomba geldi.
Vurdu. Aha bak. Bak ötekinin arkadan da vurdu.
Yere şu an dükkandan uzaklaştırdılar biraz.
Bak bak bir tane daha yedi o.
Beşiktaş'ın birçok noktasında biber gazından göz gözü görmedi. Polisin rastgele sıktığı gaz evlere kadar girdi. Her yerden tepki yükseldi.
Tamam. Atatürk Havalimanı dış hatlar.
Otellerde kalan turistler de yoğun dumandan, yoğun biber gazından şu anda çok etkilendiler ve hızla burayı terk ediyorlar. Çok giden var mı böyle turistlerden?
Var, 17-18 oda check-out etti.
Bir süre sonra gaz tükendi. Polis taş atmaya başladı.
Kısa süre sonra yine gaz geldi. Gelen kutular çevik kuvvet ekiplerine dağıtıldı. Beşiktaş'taki polislere sadece gaz değil, ekip takviyesi de yapıldı. Bölgeye hem karadan hem denizden çevik kuvvet ekipleri gönderildi. Çatışmalar ara sokaklarda devam etti.
Göstericiler barikatların arkasındalar. Polis de kendi kalkanının arkasında şu anda burayı savunmaya çalışıyor, meydanı savunmaya çalışıyor. Hemen
Polise gidip ben yapmadım diyenler de vardı.
Tamam da niye bizi taşımıyorsunuz?
Bazıları da yanlışlıkla polisin arasına düştü. Dövülerek gözaltına alındı.
Barbaros Bulvarı'nda bir başka görüntü. Burada da göstericiler var. Barikatın hemen arkasındalar. Peki ne istiyorlar? Onlara soralım. Ne istiyorsunuz? Niye buradasınız?
Biz Gezi Parkı'nın aynı haliyle kalmasını istiyoruz. Ve burada olmamızın nedeni de Beşiktaş'taki arkadaşlarımızın burada biber gazlarına maruz kalması, portakal gazlarına maruz kalması.
Herhangi bir partiye falan mensup değiliz. Biz tamamen halk.
Onlar barikat kurdu, polis dağıttı.
Barbaros Bulvarı'nda bir kez daha müdahale başladı. Hem tomalar su sıkıyor hem de bir yandan da biber gazları atılıyor.
Çatışma sabah saatlerine kadar sürdü. Polis yollara kurulan barikatları açmaya çalıştı, grup direndi. İstanbul'un can damarlarından Bomonti Tüneli de olaylar nedeniyle bir süre trafiğe kapatıldı.